Pankart açmayın dedi, olanlar oldu. Sevgili izleyenler, Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Bolu'daki mitinginin ardından kavga çıktı. Taraflar polis ve çevredeki vatandaşlar tarafından güçlükle sakinleştirildi.
Nerede buluyor bu? Kaç yaşındasın?
Abi miting alanında biz en öndeydik. Orada mengel ne, ne mengen pankart açan birkaç şahıs vardı. Pankart açmayın dedik. Göremiyorduk çünkü miting alanını. Sonra oradan bir ses, ses alıcı falan çıktı. Hayırdır? Kanka ne sıkıntı? Oradan bir tane yaşlı bir adam var kanka.
Tamam, o benim amcam oluyor.
Kanka engelli adamı ta en önden en arkaya kadar. Bak sen demiş onu ya. Bak burada. Tamam, senin amcan nasıl vuruyorsun? Çocuk sen yumruk attın bak sen de. Bak aynısı. En...
Tamam oğlum, tamam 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 oğlum, şikayetçi olacaksın, karakola şikayetçi olacaksın.
Engelli adamı ta en önden en arkaya gönderdikleri için biz orada engelli adamı savunduğumuz için bize bunları yapıyorlar. Engelli adamı savunduğumuz için. Ya gerçekten bak, kötü söz kullanmak istemiyorum. Gerçekten zor tutuyorum. O men...
Arkadaşınıza ne oldu?
Arkadaşımıza burada bir anda habersiz bir şekilde saldırdılar. Yaşça büyük. Yaşımıza hürmet göster dedi. O bizim yaşımıza sevgi göstermedi. Gerçekten çok yazık.